Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün Aion MMORPG'sini inceleyeceğiz. Aion MMORPG'si 14 yıldır var olan bir oyun, ücretsiz. Oyunda 2 adet ırk var. Elyos, meleklerinki, Asmodians, şeytanların sınıfı. Ben İblis'i seçeceğim. Çünkü bir önceki oluşturduğum oyundaki ırk Elyos'tu. Bir de size İblis'i göstermek istedim. Oyunda 6 adet sınıfımız var. Artist dediğimiz böyle garip silah kullanan, mühendis dediğimiz Gunner sınıfına yakın silahlar kullanan, büyük top ve ikili tabanca kullanan. Priest da hem partisine heal veren, bulunduğu partiye hem de statlarını arttıran bir sınıf arkadaşlar. Mage'imiz var. Scout'ımız var, gözcümüz. Bu şekilde. Ben hem ok kullanan hem hançer kullanan bir de standart oyunlardan alışkın olduğumuz Warrior'ımız var. Ben mühendis seçeceğim. Bir farklılık olsun. Select class diyeyim. Burada hazır assetler kullanılmış. Yüz tasarımları direkt seçebiliyorsunuz, saç tasarımları. Ben saçta neyi seçeyim? Şöyle el kulağı olsun. Mavi iyidir. Buradan yüz detaylarını değiştirebiliyorsunuz. Vücut detaylarını işte boyu kısa olsun, uzun olsun gibi. Hemen ismimizi yazalım. Madlovver check name diyeyim. Evet, kullanabilirsin diyor. Create character dedim. Start diyeyim. Bunda da daha önce bazı old school MMORPG'lerde var. Bazılarında yok. Hani bilgisayarınızı kardeşiniz falan varsa evinizde ortak kullanıyorsanız bu şifreyi koyduğunuz zaman oyunu açsa bile sizin karakterlerinizi kullanamıyor. Burayı hızlıca geçeceğim. Old Friend Rune'la konuş diyor. Quest listemiz direkt açılıyor. Login eventlerimiz açılıyor. Merhaba. Hadi konuşalım seninle.
서두르지 않으면 혼날지도 모르니 어서 가봐.
Munir'le konuşmamızı istedi. Tilki kuyruğumuz da varmış. Güzel. Okey dedik abicim. Tamam.
아직 모든 내용을 담지 못했지만 기다리게 할 수 없군.
Şimdi
내가 알려준 두 권의 책을 모두 읽고 오게.
kitapları okumamızı istiyor. Okuyalım. Bu değilmiş. Seni mi okuyacağız? Fırtına günü hakkındaki şeylerimizi. Burada küçük bir ara sahne veriyor.
Hidden deep within the core, she was striving.
İşte dipte gizlenen çekirdeğe şey yaptı filan. Tamam abicim. Ha, burayı illa izlememiz gerekiyor. Çünkü görevi yapamıyoruz arkadaşlar.
Hidden deep within the core, she was striving for tremendous power in order to ascend to the position of First Lord.
Normalde biliyorsunuz ben cutscene'lerde çok durmam.
So she tried to bring about the fall of Atreia.
Anlatıyor anlatıyor. Okuduk işte. Şimdi diğer kitabımı okumamızı istiyor. Bunu da okuduk. Şuradaki kitaba gidelim. Bunu okumamızı istiyor.
The world of Atreia was created by the god Aion as a
Aynen, tanrılar şey yaptı diyor. Oku. Şimdi tekrar bu sefer de bunu okumamızı istedi tekrardan. Evet. Turn the page. Sayfayı değiştir, değiştir. Tamam. Munir'le konuşalım şimdi. Okey dedim. Burada zaten direkt main quest'te karakterin üstünde bir imge çıkıyor. Oradan görebiliyorsunuz.
첫 번째 시험을 알려주겠다. 허수아비를 공격해 내가 숨겨놓은 합격증을 찾아와라.
Şunlara vur diyor. Skill'imizi de kullandıktan sonra tamam. Okey.
태초에 낙원과 같은 환경이었.
Esiye değilmiş.
태초에 낙원과 같은 환경이.
Asmode'a diyeyim. Bu da değilmiş.
태초에 대바의 사명은 무엇이라 생각하는가?
Ateria diyelim. Anladım. Raider Boss'la konuşuyoruz.
가만히 있다가는 도적단의 명예에 먹칠을 할 판이네. 그러니 놈들에게 본때를 보여줘야 하네.
Çift zıplama yok.
사용할 수 없습니다.
Buradan skill'i direkt aldık. Buraya attık.
스프리그 무리를 처치하고 다비에게 가서 란 아가씨를 찾으러 어디까지 갔었는지 물어봐.
Bu şekilde 3 tane grubu Sprig buradaki mobları kastediyormuş. Şu bir. Şu iki.
Buraya tıklayıp locate dediğinizde <clears throat> haritayı gösteriyor. İleride. Bu sarı yere gideceğiz main quest'ten dolayı. Burada görebiliyorsunuz mini haritada zaten. Burada hem heal veriyor bize hem şey yapıyor. Evet, Cheska. Neymiş bu?
채집꾼 모트가르라면 행방을 알 수 있을지도 몰라.
Altta XP barımızı görüyorsunuz zaten.
어서 가보자.
Montarla konuş diyor. Montar da şurada. Envanter sistemimiz oyunda böyle. Küp 1 dediğimizde buraya atıyor. Şu an için altın mağazamız var. Oyunda kostüm aldığınız mağazalar var. İşte başka ne var? Burada oyun parasıyla bizim alabileceğimiz şeyler var. Biraz biriktirmeniz gerekiyor tabii. Yeni skill öğrendin diyor. Skill'leri böyle gösteriyor. Bize işte Hero Trailer'ı gösteriyor. Buna bastığımız zaman otomatik saldırıyor. Ya bir şey yapmadan buna bıraktığınız zaman direkt moblara kendisi dalıyor. Bu şekilde oturma şeyi var. Sıfır tuşuna bastığınız zaman. Bu herhangi bir burada oturduğunuz zaman boşta savaşmadığınızda heal'ınız kendi kendine de artıyor yani durumunuz. Şunu da içeyim daha hızlı artsın. Yani 14 yıl önce çıkan bir oyuna göre bence güzel. Öneririm. Oynaması ücretsiz. Eğer sıkıldıysanız yeni oyunlardan old school bir şey oynamak istiyorsanız bu şekilde oynayabilirsiniz. Tabi neredeymiş? Vicdan sistemi. Oyun böyle arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayarlarını da göstereyim. Ayarlar da gayet basit. Ben hani en üst düzey ayarlarda oynuyorum. Grafikler ama ortalama. Çok iyi de değil, çok kötü de değil. Bu şekilde hızlıca
숲으로 더 들어가다가.
hemen ara sahne çıktı. Bu şekilde takılabiliyorsunuz oyunda. Tutorial skill dediğimiz kısım var. Bir de side quest var. Zaten burada yazıyor. New player ya da geri dönenler için. Muhtemelen bir etkinlik olacak. Haritayı buradan kapatabiliyorsunuz ya da işte alıp başka bir yere de taşıyabiliyorsunuz.
Şurada zaten otomatik karakterimizi bırakıyor, otomatik saldırıyor bizim için. Luna Küp dediğimiz şeyde de burada mesela Mystery Supply Box'ı ben bedavaya craftlayayım. Craftladım. Açtığım zaman bana bunu verdi. Bu şekilde oyun içi kazandığınız ay parçaları puanlarıyla bunları da craft edebiliyorsunuz arkadaşlar. Aion böyle bir oyun. 14 yıl önce çıkan. Hala da bence oynanabilecek bir oyun. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.